Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Seda Gürer, bu yakışıklı da Aren Gürer. Bugün Aren'i inşallah sünnet ettireceğiz. Bugünümüzde sizi de yanımızda olun istiyorum. Neler yaşadığımızı, neleri tecrübe ettiğimizi sizinle paylaşmak istiyorum. Belki 1-2 günlük bir vlog olabilir. O yüzden şimdiden bir açılış yapmak istedim. Şu anda saat 10. Önce bir aslında doktorumuza gideceğiz. Kendi doktorumuza, yani Aren'in kendi doktoruna gideceğiz. Çünkü bu aralar birazcık atak dönemi mi denir bilmiyorum. Biraz sıkıntılıyız. Ben de başka bir şeyden korktuğum için öncelikle bir kendi doktorumuza gitmek istedim. Bir kontrol yaptıralım istiyorum. Aren şimdi tam 4 aylık olacak bir dahaki haftaya. O yüzden bir 4 ay öncesi bir kontrollerimizi yaptıralım. Sünnet için hazır mıyız? Ona bir bakalım. Nasıl gidecek, nasıl geçecek günümüzü sizinle paylaşalım istiyorum. Şimdi dediğim gibi saat 10. Aroşumla hazırlandık. Babamız da hazırlanıyor. Onunla beraber ilk önce karnımızı doyuracağız. Daha sonra Aren'in kendi doktoruna gideceğiz. Kontrollerimizi yaptıracağız. Daha sonra da saat 1.30'da sünnet randevumuz var. İlk önce kontrole çağırmışlardı sünnet için. O bölgeye bakıldı. Herhangi bir sıkıntı olup olmadığına bakıyorlar tabii ki. Bizim çok şükür herhangi bir sıkıntımız yokmuş. O yüzden sünnet için olumlu yanıt aldıktan sonra tekrar bir randevu oluşturmamız istendi. Biz aslında randevumuzu oluşturmuştuk ilk kontrolden sonra ama maalesef o kadar aksilikler üst üste geldi ki Aren'in alerji durumu ortaya çıktı. Bundan da videoda bahsedebilirim sizinle. Çoğu şeyi yiyemiyorum bu arada. Yani çok garip bir şekilde besleniyorum. İnanın çok zor benim için de, bence Aren için de. Onun dışında hastalandık. İlk bir Aren hastalandı. Daha sonra ben hastalandım falan. O yüzden hem doktorlarımız istemedi sünnet olmasını, hem rahatsızlığımızdan kaynaklı da ertelemek zorunda kaldık. Ondan dolayı artık neredeyse 1,5 ayın sonunda Aren'i sünnet ettireceğiz gibi duruyor. Bir saniye Aren'i birazcık çevireyim çünkü göz kısmı acısını istemiyorum. O yüzden artık karar verdik. Bugün sünnet olacak oğluşumuz. Şimdi dediğim gibi ilk önce karnımızı doyuracağız. Daha sonra doktorumuza gideceğiz. Bu arada Aren'in bu yaşadığımız birkaç durumundan da bahsetmek istiyorum. Yani neden aslında kendi doktorumuza gitmek istediğimizden bahsetmek istiyorum. Anlam veremediğim şekilde gaz problemlerimiz bitti. 2,5 aylık, 3 aylığa yakınken neredeyse toparladık gaz problemlerimizi. O yüzden gayet güzel ilerliyorduk. Ama şimdi bir haftadır, yani şu an 4 aylık olmasına bir hafta kaldı ve 3,5 aylıkken Aren'de böyle garip bir huzursuzlanma, ağlama krizleri, uykuya geçiş aşamasında aşırı mızıldanma, mıkırdanma, böyle garip bir tavırımız oluştu.
Yani korkuyorsunuz çünkü daha önceden yaşanmışlıklar var. Yani hani rahatsızlıklarıyla alakalı. Onun dışında acaba bir şey mi var? Bir şey yanlış mı yapıyorum? Nasıl yapacağım? Öyle mi böyle mi diye düşünerek insan tabii ki de korkuyor. Yani bazen öyle bir ağlıyor ki eyvah diyoruz, böyle Emir'le göz göze geliyoruz. Eyvah diyoruz, bu çocukta bir şey var, hemen doktora gidelim psikolojisi oluyor. Sonra bir dakika sonra bir bakıyoruz Aren gülmeye başlıyor falan. Yani böyle bizi de çok garip etkiledi bu durum. İnanın hani ne yapacağımızı bilemiyoruz. Şu anda omzumu yalıyor. <laughs> Baksanıza. Anneciğim yeme yeme. O yüzden bu durumdan dolayı bir kendi doktorumuza danışmak istedik. Hani atak mı yoksa internetten bakıyoruz. Tabii şimdi internetten bakarsak herkes biliyorsunuz ki kanser, kalp hastası falan. İnternette diyor ki işte idrar yolu enfeksiyon olabilir, bağırsaklarında bu olabilir, şöyle olabilir, böyle olabilir. Zaten bağırsak problemimiz var. Yani bu bizim alerjik durumumuzdan kaynaklı. Reflüsü mevcut bir de Aren'in. O yüzden ilaçlarımızı kullanıyoruz. Bizde durumlar böyle. Yani atak mı yoksa başka bir şey mi değil mi diye ilk önce kendi doktorumuza gideceğiz. Ama öncelikle karnımızı doyuralım ve çıkmak için hazırlanalım. Yani biz hazırız değil mi aşkım? Değil mi paşa? Şuna bakın şuna. Çok terledi şu an. İnanılmaz balkon sıcak çünkü. Tam da güneşe doğru durduk. O yüzden azıcık içeride duralım. Değil mi? Çok güzel oldu. Baksanıza böyle salopetli bir üstü var. Şimdi çıkmak için hazırlanalım. Kahvaltı edeceğimiz yerde görüşürüz. Biz Aren'le önden yürüyerek gidiyoruz. <laughs> Çünkü çok yakın pastane. Emir arabayla arkamızdan gelecek ama size bir şey göstereceğim şimdi. O kadar güzel oldu ki. Bir dakika. Şuradan bir çıkalım. Şunun tatlılığına, ayıcıklığına bakar mısınız? Şu kafasındaki şu kıkırlatalar. Annem dur üşüme. Hava sandığımdan daha ayazmış bu arada. O yüzden şöyle birazcık daha sarmalayıp üstünü kapatalım. Çok zamanımız olmadığı için hemen bir poğaça menüsü. Şöyle düşürmeden. Ve büyük duble çay ile kahvaltı edeceğiz. Normalde tost yemeyi düşünüyorduk ama yetişemeyeceğiz muhtemelen. Çünkü saat şu an 10.30. 11'de de doktor randevumuz var. O yüzden hızlı hızlı yiyip bir an önce gideceğiz. Ay kamerayı yerinde. Ah, dur yerinde. <laughs> Demin size Aren'i gösterebilir miyim bilmiyorum ama şimdi çok güzel uyuyor. Bakın bir dakika. Yukarıda da ısıtıcı var. O yüzden onu yukarıya karşı koydum. O yüzden şu an hiç üşümüyor. Çok güzel. Mis gibi sıcacık uyuyor çocuğum.
2 hours later.
Arencim şimdi krem sürme zamanı anneciğim. Tamam mı? Kremlenelim. Aren çok uykun gelmiş anneciğim. İnşallah sünnetinde de uyuyarak sünnet olursun. <gasps> Ne güzel olur ha. Yemin ederim çok güzel olur. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Aren. Aren, Aren, Aren. Evet, doktorumuzdan çıktık, evimize geldik. Size birazcık güncellemelerden, sorunlarımızdan, yaşadıklarımızdan bahsedeyim. Doktora gittiğimizde Aren'in bu ağlama problemlerinden bahsettik. Daha çok bağırsaklarından kaynaklı olduğunu söyledi. O yüzden anlık ağlamalar olabileceğini söyledi. Onun dışında rota aşısından kaynaklı da ilk 2 ayda yaptığımız rota aşısından kaynaklı da bağırsak sıkıntısı yaşadığımız için ikinci rotayı önermediğini söyledi. İşte diğer aşılardan falan bahsetti. En sonunda sünnetten bahsettik. Sünnet içinde aslında bize bıraktı sünnet olayını ama birazcık da içimizde şüphe uyandırmadı değil. Çünkü dedi ki Nisan'a bırakırsanız daha iyi olabilir. Şu anda fazla bir salgın var. Bulunduğu ortamın hijyenliğine dikkat edin. Eğer hijyenikse yaptırın ama değilse Nisan'a bırakın. O zaman hava daha iyi olacağı için, işte salgın daha azalacağı için daha iyi olur falan dedi. Tabii küçükken yaptırmanız avantajlı. Yani küçükken yaptırmanız iyi ama Nisan'da da çok geç olmaz gibi bir şey söyledi. Yani bir an böyle o anda yok ya yaptırmayalım dedim. Sonra dedim ki yok ya yaptıralım. Çünkü bir hani o insanın gözünü karartma olayı var yani çocuğum tamam ağlayacak, sorunları başlayacak, sıkıntılar yaşayacağız ama bunun sebebi bu sebepten dolayı deyip birkaç gündür zaten bunu kafamda kurduğum için şimdi bunu silip de ertelersem hep işte sünnet ne zaman yaptırsak, sünnet ne zaman yaptırsak düşüncesine gireceğim için en iyisi dedik ki artık yaptıralım. Zaten çok da zamanımız kalmadı çünkü doktorda da bir saat durduk. Saat 1.30'da randevumuz var. Bir saat önceden de krem sürmemiz gerekiyordu. Şu anda saat 12.30. Tam bir saat öncesinden kremi sürmemiz lazımdı. O yüzden ilk önce kremi sürüp size şimdi güncellemeyi yapıyorum. Anlayacağınız sünnet olacağız gibi. Orada da sizinle çekmeye çalışacağım. Yani sizinle paylaşmaya çalışacağım ama ortama bağlı, Aren'in huzuruna bağlı. Yani sizi o anda... Evet anneciğim. O anda düşünemeyip de çekemeyebilirim ama daha sonrası için mutlaka güncelleme yapmak istiyorum. Yani sizinle neler yaşadığımızı veya o anda neler yaşadığımızdan bahsetmek istiyorum. Saat geldi ve gidiyoruz. Gerginiz. Emir'le ikimiz. Kaç dakika oldu? Baktınız mı hiç saate? 15 dakika durması gerekiyormuş. Biz dün açtık bayağı YouTube'u. YouTube'da bir sürü video izledik.
Sünnetçiliğe sor.
Ama doktorların videolarını izledik. Yani doktorlar anlatıyor.
Tabii canım.
Şöyle yapın, böyle yapın, işte şunu yapın, bunu yapın. Yani onlar anlatıyor. Hani biz şimdi bilmeden gitmeyelim, psikolojimizi ona göre hazırlayalım diye. İşte suya, sabunlu suya oturtun her gün 15 dakika falan yazıyor diyorlardı yani. Yazıyor dediğime bakma, anlatıyorlar. Ya biz hani neyi bilmemiz gerekiyor ya da neye hazır olmamız gerekiyor onun için şey yaptık. Tamam geçti, geçti, geçti. Kucak istiyor. Tamam anneciğim. Tamam bebeğim, tamam bir tane.
Ha?
Bayağı sokun büyük bayağı şey.
Annem tamam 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 bir tane tamam bir tane tamam. Tamam annem. Tamam buradayım annem. Buradayım bir tane. Buradayım bir tane. Tamam bendesin. Tamam. Tamam anneciğim. Tamam bir tane. Tamam aşkım. Tamam aşkım. Hadi al bunu. Tamam al bakalım bunu. Tamam tamam ben buradayım. Buradayım anneciğim. Tamam anneciğim. Yani birazcık böyle o iyice deri aşağı inene kadar yapmam gerekiyor değil mi?
İlk başta inmeyecek diye.
Tamam.
Şimdi bastırın o gene göre tamamen de şey oluyor.
Tamam. Bitti. Tamam. Bitti. Bitti bebeğim bitti. Tamam. Tamam bebeğim. Gel bakalım. Tamam bebeğim geçti ki bir şey yok.
Buraya buraya Seda.
Ha? Tamam. Gel emzireyim ben seni gel. Tamam. Evet, bol ağlamalı bir sünnetten sonra anca eve gelebildik. İlk gittiğimizde iğne vurdular. İğne de 15 dakika sonra etki edecek diye hemen girince iğne vurdular. O yüzden birazcık onda da ağladı tabii ki. Ama zaten bunu biliyorduk. Yanma hissiyatı olacağını ve o yüzden ağlayacağını söylemişti doktor. Ama hemen sustu tabii. O iğneden sonra kucağıma alınca sustu. Daha sonra işte 15 dakika, hatta 15 dakikadan fazla bir süre bekledik. Daha sonra işte operasyon yerine geçtik. Oraya geçtiğimizde aslında kucağımda uyuyordu Aren. İlk bir yatırdık. Yatırdığımızda yani zaten genel olarak Aren'in uykuya dalmamışsa eğer ilk yatırdığımda hemen ağlama evresine geçiyor. O yüzden yine yatırdığım gibi ağlamaya başladı. Daha sonra doktor gelene kadar tekrar kucağıma aldım ama o evreyi atlatamadığı için, yani ağlama evresini tam anlamıyla atlatamadığı için tekrar ikinci seferde koyduğumda tekrar ağlamaya başladı. Hatta ben o sıra ağlamadan mamasını vermeyi planlıyordum ki yattığında devam etsin, kucağımdan ayırdığımda öyle devam etsin diye planlıyordum. Ama oradaki hemşire dedi ki mamayı şimdi vermeyin, daha sonra verin. Sonra bitince daha çok ağlamaya başlıyorlar dedi. İşte ona uydum. Aslında ona uymasaydım, yani kendi çocuğunuzu biliyorsunuz değil mi? Yani biliyoruz çocuğumuzun nasıl huyunu suyunu. O yüzden ona uyduğum için mamayı daha sonra daha hiç almadı. Çünkü Aren ağladı mı kesinlikle hiçbir şekilde memeymiş, emzikmiş, mamaymış hiçbir şekilde almaz. Yani kucağınızda ilk önce sakinleştirmeniz lazım. Daha sonra emzirmeye veya memeye verebiliyorsunuz. Yani bu hep böyle, bu bizim için bir döngü oluştu. Ben de kadına uydum ve mamayı o anda vermedim. Daha sonra vermeye karar verdim. O yüzden Aren deli gibi ağlamaya başladı ve ekstradan hemen şu bacak bölgesini bağlamadılar aslında. Şöyle bir şerit çektiler sabit kalsın, hareket etmesin diye. O bağlanma olayından dolayı da ağlamaya başladı. Zaten hiçbir şekilde tutunmasını istemiyor. Mesela İlk yatırdığımızda iğne vurulduğu zaman da hafif bir kollarından ben tuttuğumda direkt ağlamaya başladı zaten. Yani iğne daha girmeden hemen ağlamaya başladı. Bunda da yine bacaklarının bağlandığını hissettiği için, yani özgürlük alanının kısıtlandığını anladığı için direkt yine ağlamaya başladı. Sürekli ağladı ama yani zaten buraya kadar izlemiş oldunuz. Tabii orayı birazcık böyle kapatabilirim, yani ağlama kısmını kapatıp altına müzik de koyabilirim. Şu anda hani izlemiş olacaksınız buraya kadar ama nasıl ayarlarım editi bilmiyorum çünkü çok ağladı. Belki o kısmı kesebilirim, bilmiyorum. Edit anındaki psikolojim nasıl olur bilmiyorum. Bayağı ağladı. Yani acısına değil, kesinlikle acıdığını düşünmüyorum. Çünkü bittikten hemen sonra kucağıma alınca göreceksiniz zaten sustu. Daha sonra emzirme odasına geçtik ve emzirdim. Rahat bir şekilde emdi. Yani canı acıyan bir çocuk sürekli ağlar. Yani biliyorsunuz. Ama kucağımda durduğu için ve emdiği için hiçbir şekilde ağlamaya devam etmedi. Yani Aren'in o anki ağlamasının en büyük sebebi acıdan değil de hırstan, sinirden ve kucak istemesinden kaynaklı olduğunu çok güzel bir şekilde anlamış oldum. O anda acaba canı acıyor mu diye panik yapmadık değil Emir'le. Ben de aynı şekilde doktora da sordum zaten, hani canı acıyor mu acaba falan diye. O da hayır acımıyor dedi. Zaten onu ilk kucağıma aldığımda susmasını da anladım ben onun acısından kaynaklı değil de alanının kısıtlanmasından, hani kucağa alınmamasından dolayı olduğunu. Kucağıma alınca çok güzel bir şekilde sustu. Doktorun daha sonra birkaç şeyi oldu. Krem verdi, ağrı kesici. Ondan sonra aynı şekilde şurup verdi. Onları nasıl kullanacağımızdan, bundan sonraki süreçten bahsetti. Masaj yapmamızdan, krem sürmemizden, ağrı kesicinin ne kadar sürede bir vermemizden bahsetti. 6 saatte bir verebilirsiniz ama çok ağrısı olursa 4 saatte bire indirebilirsiniz dedi. Her seferinde gün içinde 5 kere krem sürebilirsiniz ve o bölgeye masaj yapabilirsiniz dedi. Zaten masajını da gösterdi nasıl yapmamız gerektiğini. Onun dışında her gün bir 5 dakikalık ılık suda oturtun dedi. O yüzden hani yarın isterseniz hemen duşunu yaptırabilirsiniz. Yani köpükleyerek yıkayabilirsiniz ama o bölgeyi süngerle orayı temas ettirmeyin. Rahat bir etrafını yıkayabilirsiniz dedi. O yüzden rahat bir şekilde duş alabilir dedi. Yani duş almasa bile 5 dakikalık bir her gün suya sokma şeyimiz olacak. Şimdilik bizde durumlar böyle. Tabii o anda Aren emdikten sonra biraz sakinledi ve uyku moduna geçti. Şu anda hala daha uyuyor. Uyanınca tekrardan aç bir şekilde uyanacak muhtemelen. Çünkü tam anlamıyla emmedi oradayken. Daha sonra işte hemen bir uyandıktan sonra, emdikten sonra altını alırım. Bir krem olayına bir bakarım. Duruma göre yine sizi güncelleme yapmaya çalışacağım veya günler sonrasına da bırakabilirim. Şu anda bizde durumlar böyle, şu an çok taze olduğu için herhangi bir tecrübemden bahsedemiyorum. Sadece o anı zaten sizinle beraber yaşamış oldum. Bakalım günler ne gösterecek, Aren nasıl geçirecek. Zaten huysuz günlerimizdeyiz. Yani bu da ekstradan bir huysuzluk katacak mı veya zaten huysuzluğuna devam edecek mi göreceğiz. Umarım güzel bir şekilde geçer. Umarım sıkıntısız, ağrısız, güzel bir gece geçiririz diye umut ediyorum. Bakalım güzel bir tecrübe mi yoksa sıkıntılı bir tecrübe mi olacak? Sizinle paylaşmaya devam edeceğim. Umarım size de bu konuda yardımcı olurum. Yani sünnet yaptıracak insanlar için deneyimi güzel bir şekilde sizinle aktarıyor olmuş olurum diye umut ediyorum.
Kaç dakika tutacağım? Bir 5 dakika falan.
Anneanneciğim. Kuzum.
Oturtsana biraz.
Tamam.
Hı.
Aa.
Nasıl oğlum?
Ha, o yok yok yok.
Sıcacık mis gibi değil mi?
Bir şey yok ki anne. Bir şey yok ki paşam. Hayır bebeğim. Bir şey yok anneciğim. Ya sen denizlerin çocuğu olacaksın.
Harbiden yani.
Yazlıkta büyüyeceksin anneciğim. Bir şey yok bebeğim. Evet, sünnetin ertesi gününden herkese merhaba. Aren'in 5 dakikalık bir banyo serisini izlediniz. Yani bu kadar suyu sevmeyen çocuk nasıl olacak yazın, yazlıkta nasıl büyüyecek hiçbir bilgimiz yok. İnatla ağlıyor her duşta, her şeyde. Bunda da zaten gördüğünüz gibi sadece oturtmaya çalıştık. Herhangi bir şey yapmadık. En sonunda bir işte kafasını yıkayıp çıkarttık. Ama hiçbir şekilde suyu sevmiyor. Nasıl geçecek bilmiyoruz. Bunu her gün 5 dakika olacak şekilde tekrar etmemizi istedi doktor. Etrafında, pipisinin etrafında bir şey vardı. Şeffaf sargı vardı. Onun çıkması için bu kadar bekledik ve o şeffaf sargıyı çıkarttık. Daha sonra da pansumanını yapıp bardak kapatıp kapattık. Şu anda keyifler yerinde. Birazcık dün akşamdan bahsetmek istiyorum. Çünkü az çok merak eden olacaktır nasıl geçti günümüz diye. Sünnetten sonra Aren çoğunlukla uyudu açıkçası. Çok az böyle bir mıkırdanması, ağlaması oldu çok şükür ki. Hatta bir ara bayağı bir uyudu. Gece uykusuna geçti. Eyvah dedim yani gece kesinlikle bize uyku olmayacak diye düşündüm. Daha sonra gece de uyudu. Saat 1:30 gibi bir ara Emir'le uyandırdık. Kremini sürdük. Şurubunu verdik. İşte doyurma işlemini yaptıktan sonra tekrar uykuya daldı. Saat 6 gibi tekrardan uyandı. Hemen ben karnını doyurdum. Daha sonra Emir'e uyandırdım ve yine altına krem sürdük. Çünkü o kremi gün içinde 5 kere 5-6 defa yapmanız gerekiyormuş. Biz de ne kadar çok yaparsak daha iyi olabileceğini düşündüğümüz için yani sık sık yapmaya çalışıyoruz. Zaten her krem sürdükten sonra üstüne karton bardak kapatıyoruz. Zaten şurada arkada da var. Gözüküyor mu bilmiyorum da şurada yerde duruyor laptopun çantanın yanında. Onun yarısına kadar kesip üstüne kapatıyorsunuz. Üstüne de bezi kapatıyorsunuz. Tam böyle bezle temas etmesin diye. Zaten bayağı bir kızarık ucu. Şu anda artık uykular geldi. Dün gecemiz böyle güzel geçti. Sabaha karşı tekrar kalktı. Bir saat aralıklarla, 2 saat aralıklarla. Yine az önce yani bir saat önce uyudu. Yine bir saat uyku yaptı. Şimdi duş aldığı için yine tabii uykular geldi. Karnı da acıkmış olması lazım. Yine güzel bir uyku çekeceğini düşünüyorum. Bizim günümüz böyle geçti. Birkaç gün daha sizinle paylaşmayı planlıyorum. Yarın da çünkü yine bir banyo işlemi yapacağız. Bu birkaç gün böyle gidecek. Yani bir haftaya yakın böyle devam edin dedi. Bardak olayını ise, üstüne kapatma olayını ise tam anlamıyla bir hafta uzatmayın dedi. Yani ne kadar kısa tutarsanız o kadar iyi olacaktır. Daha kolay iyileşecektir dedi. O yüzden bayağı şu an babasının parmaklarını emiyor. En iyisi ben oğluşumu emzireyim, uyutayım.
Gerekirse tekrardan sizinle güncellemeleri, neler yaşadığımızı paylaşırım. Sünnetimizin 3. gününden herkese merhaba. <laughs> Bugün şimdi yine ikinci duşumuzu yaptıracağız. Ama az önce bir uykudan kalktık. İnanılmaz ağlamaklı bir kalkıştı. Asla susturamadım. Normalde Aren'in altını açtığımızda o ağlama durur. Asla durmadı. Yani inanılmaz derecede iç çeke çeke ağladı. Anladım ki canı acıyor. Yani hiç böyle bir ağlayış görmemiştim yani şimdiye kadar Aren'le alakalı. Ve bugün zaten saçımdan başımdan anlıyorsunuz, inanılmaz terledim. Stres yaptım onun ağlamasından. Yani çok inanılmaz korktum. O yüzden ne yapacağımı da bilemedim. Yani dediğim gibi altını açtık ama hiçbir şekilde ağlaması durmadı. Daha da zorlaştı işim. Şimdi sakinlemişken hem sizi güncelleme yapmak istedim hem de şimdi duştan sonra masaj yapmamız gerekiyor artık bugün 3. günü olduğu için. Doktorumuz pipinin ucunu, bizimkisi dikişli olduğu için dikiş bölgesini aşağıya doğru çekmemizi birkaç sefer, 3-4 defa aşağıya doğru çekmemizi ve birazcık fazla çekmemizi istedi. Yani biraz kuvvetli aşağıya indirin dedi. O yüzden inanılmaz şu an stresliyim. Birazdan suyu hazırlayacağım. <laughs> Bir duş yapacağız ama onda da bir ağlayacak. Bakalım stresli bir anlar yaşayacağız gibi duruyor. Değil mi Aren? Hı? Şu an gayet iyi gibi ama bakalım. Haydi biz gidelim suyumuzu hazırlamaya. Değil mi anneciğim?
Rahim. Tamam aşkım.
Daha suya değer değmez. Daha oturmadım bile Aren. Tamam, bitti.
Oğlum.
Bitti, bitti, bitti. Hayır. Hayır anneciğim. Hayır anneciğim, hayır anneciğim, hayır anneciğim, hayır anneciğim. Hayır anneciğim, hayır. Tamam bendesin anneciğim, tamam. Tamam annem. Mecburuz annem, buna mecburuz. Evet, şimdi sizi en son nerede bıraktığımı hatırlamaya çalışayım. Galiba en son sünnetin 3. gününde sizi bırakmıştım. O gün çünkü Aren'i suya oturtup masaj yapma işlemine başlayacaktık. Çok stresliydim aslında o gün. Çünkü ilk defa masaj yapacaktım. Ama tahmin ettiğim gibi geçmedi. Gayet güzel geçti. Onu söyleyeyim size öncelikle. Yani bundan bahsetmek istiyorum. Bugün tam Aren'in sünnet olmasının üzerinden neredeyse 10 gün geçti. Haftaya pazartesi tam 2 hafta olmuş olacak. Normalde ben kontrole gidecektik. 2 hafta sonra tekrar gelirsiniz dedi doktor bey. Randevu almaya çalıştım ama yoğunluktan dolayı bir sonraki haftaya devretti. Normalde hani kontrol gününü de sizinle çekip öyle yayınlamak istiyordum bu videomu. Hani tam anlamıyla bitsin, öyle daha güzel bir şekilde, kapsamlı bir şekilde size bilgilendirmek istiyordum. Ama maalesef dediğim gibi yoğunluktan dolayı 2 hafta sonraya, yani bir hafta sonraya kaldı. Toplamda 3. haftayı devirecektik. Ben de o yüzden bugün videoyu kapatmaya karar verdim. Hem son durumları sizinle paylaşmak istedim.
Şöyle ki hatırladığım kadarıyla dediğim gibi 3. günü sizinle en son çektiğimi hatırlıyorum. O günden beri her gün Aren'i suya oturttuk. 2 hafta olacak neredeyse dediğim gibi. Her gün suya oturtmaya çalışıyoruz. Her gün o kremle, yani verdikleri kremi her gün uyguluyorum ve 3. günden itibaren pipisine masaj yapmayı devam ederek altını kapatıyorum. O gün herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Yani masajda çok gerildim. Canı acıyacak, işte nasıl olacak falan diye çok gerildim. O yüzden 3. günü yaptığım masajda hiçbir sıkıntı yaşamadık. Ondan sonraki günlerde de aynı şekilde. Galiba o krem sayesinde hissizlik mi oluşuyor artık tam olarak bilmiyorum ya da iyileşmeden kaynaklı da olabilir. Masajda herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Gerçekten çok sıkıntısız, çok güzel bir sünnet zamanı geçirdik. Çünkü beklediğimden çok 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 daha yani iyi geçti. Ben sanıyordum ki sürekli ağlayacak, işte dokunamayacağız, sıkıntı yaşayacağız, taşıyamayacağız, kucağımıza alamayacağız falan diye düşünüyordum. O yüzden çok stresliydim. O yüzden annem de yanımdaydı zaten o bir hafta boyunca. Ama kesinlikle hiç korktuğum kadar geçmedi. Bence siz de öyle düşünmeyin. Öncelikle öyle söyleyeyim. Zaten bu videoyu izliyorsanız muhtemelen kaygılarınız olduğu için izliyorsunuzdur. O yüzden benim gibi strese, karalara bağlamayın. Dediğim gibi hiç sıkıntısız geçirdik. Gerçekten hani sünnet olmamış gibiydi. Bardak kapatma olayımız vardı bildiğiniz üzere. Doktor bey bir haftaya geçmesin demişti. Ben normalde 5. günü bardağı çıkardım. Ama o gün böyle bir huzursuzluk oldu birazcık. Dedim ki ha bardak istiyor galiba falan diye düşündüm. Ama aslında bir yandan da bizim alerji problemimiz olduğu için bağırsaklarında sıkıntı yaşıyoruz sürekli. Kakasında yani dediğim gibi problem olduğundan dolayı birazcık böyle kaka yapmadan önce bir huzursuzluk oluşuyor. Ondan dolayı da bir huzursuzluğu varmış. Yani kakalı kaynaklı bir huzursuzlukmuş. Ben tekrar bardak kapattım o gün. Hani dedim ki herhalde rahatsız ediyor bardaksız bez. O yüzden o gün tekrardan 5. günü bardak kapattım. Sonra kakasını yapınca anladım ki sebep buymuş. Tekrardan 6. günü bardağı çıkarttım. Çünkü doktor bey bir haftayı bulmasın bardak kapatmanız demişti. O gün bugündür de bardağı kapatmıyoruz. Gayet iyi. Zaten dışında da aynı şekilde o kızarıklık, şişlik bayağı bir azaldı. Neredeyse şişlik kalmadı. Etrafındaki dikiş olayı, kesik olayı bayağı bir toparladı. Masaj yaptığımda zaten etrafını görebiliyorum rahatlıkla. O yüzden hiçbir sıkıntı olmadığını, daha iyi olduğunu görebiliyorum. Zaten doktorla da sürekli iletişim halindeydik. Yani resmini atıp şurası şöyle, burası böyle dediğimde iyileşme sürecinde şişlik normal gibi cevaplar aldım. O yüzden kesinlikle size söylüyorum. Küçük yaşta muhakkak sünneti yaptırın diyorum. Çünkü hiç anlamıyor. Dün mesela yüzüstü yatırdım. Birazcık böyle eğlensin, oynasın, farklı hareketler yapsın diye. Hiç öyle bir sıkıntısı olmadı. Tekrar kaldırdığımda rahat bir şekilde hareket edebildi yani. Hani acı hissi olsaydı yatırdığım gibi ağlamaya başlardı ama hiçbir sıkıntı yaşamadık. O yüzden dediğim gibi çok da mesela büyüklerimiz biliyorsunuz ki işte daha büyük yaşta sünnet olsun, daha iyi anlasın, işte çok küçük yazık çocuğa, işte canı acıyacak falan düşüncesiyle sünnet edilmesini istemiyorlar. Çünkü bunu biz de çevremizde yaşadığımız için söylüyorum. O yüzden büyüklerimizi dinlemeyin. Artık onlar eskide kaldı. Şimdiki zamanda küçük yaşta sünnet ettirmek çok büyük bir avantaj gerçekten.
Dediğim gibi hiçbir sıkıntı yaşamadık, hiçbir problem yaşamadık. Ne ağlaması, ne acısı hiç anlamadı yani. O yüzden kesinlikle küçük yaşta sünnet ettirmenizi tavsiye ediyorum. Aren şu anda 4 aylık. Tam 4. ayında sünnet edilmiş oldu. Dediğim gibi aslında biz daha doğduğu gibi sünnet ettirmek istiyorduk ama sağlık problemlerinden dolayı işte 2 hafta yoğun bakımda kaldı. Daha sonra işte alerji oldu, sonra hastalıktı falan filan derken 4. aya kadar devretmek zorunda kaldık. Bu zamanda yaptığımız için açıkçası çok mutluyum. Aslında kendi doktorumuz da yine videonun başında da bahsetmiştim. Nisan zamanına, yani 7. aya doğru ertelememizi istemişti ama iyi ki de ertelememişiz. Çünkü 7. ayda biliyorsunuz ki az çok bebekler emekleme potansiyeline sahip oluyorlar. Birazcık daha hareketli oluyorlar. O yüzden daha zor oluyor. Yani kucağınıza aldığınızda yine dikkat ederek zaten alıyorsunuz. Yani önden kavrama yapmadık hiçbir zaman. Arkadan popoyla ve belinden sarılacak şekilde hep kaldırdık Aren'i. Veya yüzüstü çevirdiğimizde popoyu birazcık böyle öne kaldırdık. Hani ten temasını ön kısmının vücudumuza dayanmayacağı şekilde taşıdık hep. O yüzden küçükken yapılması daha kolay. Çünkü büyüdüğünde biliyorsunuz ki hep hareketli olacak, oradan oraya hareket edecek, ne bileyim dönmek isteyecek falan. Şu anda dönme olayı da tam anlamıyla olmadığı için çok rahat bir şekilde bu süreci atlattık. O yüzden bu videomu da sizinle güzel bir şekilde aktarabildiğimi düşünüyorum. Umarım güzel bir şekilde sizinle paylaşmışımdır. Suya girme olayını da 3. günden sonra alıştı, öyle söyleyeyim. Çok ağladı ilk zamanlar. Onda da yanlış yaptığımı fark ettim. Direkt Aren'i suya oturtuyordum ben ama önce ayaklarını biraz böyle şıpıdıp şıpıdıp sokmaya başladım. Sonra yavaş yavaş bacaklarını, sonra bacaklardan yukarısını falan diyerek. Şimdi suya çok güzel bir şekilde alıştı. Normalde suya girmeyi hiç sevmiyor. Aslında Aren yatmayı sevmiyor. Biz yatarak hep duş aldırıyorduk. O yüzden şimdi artık direkt suyun içine oturtarak yavaş bir şekilde duş aldırmaya başladık. Eğer sizin çocuğunuz da suya girdiğinde çok ağlıyorsa bence o file olayını direkt kaldırın. Çünkü filenin üstünde yapıyorduk biz. Direkt çocuğunuzu suyun içine yavaş yavaş bir şekilde oturtarak sakin bir şekilde girmesini sağlayın. Zaten o da alıştığı için hiçbir sıkıntı yaşamadan rahatlıkla duşunu aldıracaksınızdır. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Çünkü gerçekten çok zorlanıyorduk biz duş aldırma olayını. Çok ağlıyordu. Şu an çok rahat bir şekilde suyun içinde bekliyor, bakıyor. Çok keyifli geçiyor gerçekten. Hani bir de her gün suya soktuğumuz için sabırsızlıkla o anı bekliyoruz Emir'le. Çok keyif alıyoruz biz de onu izlerken suyun içinde. Yaza da hazırlık bizim için. O yüzden bu sürecimiz bizim böyle geçti. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Bu arada kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmanızı bekliyorum. Umarım dediğim gibi videomu beğenmişsinizdir. İsterseniz beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Hemen buraya yazıyorum ismimi. Instagram'dan takip ederseniz çok mutlu olurum. O halde bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.